Sanatçı İlkay Akkaya Elazığlı sevenlerine konser verdi. Konsere yoğun katılım oldu.
Sanatçı İlkay Akkaya konser için Elazığ'a geldi.
Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da.
Akkaya sevilen eserleri Elazığlılar için seslendirdi.
Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli.
Sanatçı Akkaya uzun bir aranın ardından Elazığ'da olmaktan dolayı mutlu olduğunu ifade etti.
Uzunca bir aradan sonra sizlerle tekrar görüşmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İçinden geçtiğimiz bu çok zor günlerde yan yana gelmek bizim için e, tedavi e, yerine geçiyor. Bugün sesinizi, nefesinizi, emeğinizi bizimle paylaşmaya niyetlendiğiniz için ve paylaştığınız için hepinize teker teker sonsuz teşekkürler. Hoş geldiniz.
Konsere Elazığlılar yoğun ilgi gösterdi.
Güldür mahzunini ey dost, berbat haline. Mervan'ın elinde ey dost, paralansa da.